Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, saati, keyfi, neşesi yerindedir. Evet, yine bir açılımla beraberiz. Sizler ne zaman bu açılıma denk gelir, ne zaman izlerseniz açılımdaki en pozitif ve olumlu mesajlarla uyumlanmanıza her zamanki gibi niyet ederek başlayalım arkadaşlarım. Şöyle üç kart istiyorum. Gündemimiz bakalım süreci nasıl, neyi temsil edecek bugünkü aklınızdaki kişinin güncel e, durumundaki hal ve durumu diyelim. Yandığı bir süreçten geçtiğini bize söylüyor. Söyleyen bu kişi aşkta evet mutluluk ve bu aşkta mutluluğu hissettiğini ve beni affet diyerekten size gelmeyi planladığını e, düşüncesel olarak bu şekilde e, söylemekte olan. Evet, geçmişte demiş ki sonundayım. Yani bir son yaşadım. Tamamen yandığımı hissettim. Her şey beni çok fazla hasta etti. Yaşadığım durumlar, yaşattığım durumlar, evet düşündükçe çok fazla hasta oldum. Ruhsal anlamda da hastalandım diyen bu kişi şu anda her şey kafamın içinde büyüdükçe büyüyor. Artık ne yapamam, ne yaparım e, düşüncesi beni yiyip bitirdi. Ben sadece bir artık insan olduğumu ve bu düşüncelerin, bu duyguların bana çok fazla ağır geldiğini hissettiğim bir durum içindeyim, bir hissiyat içindeyim. Lütfen beni biraz e, bu durumlardan kaynaklı, bu olaylardan dolayı bu insan biraz yalnız kalmayı çok fazla istemiş ve yalnız kaldığı o süre zaman diliminde e, çok fazla düşünceler ve hayatındaki yaptığı, size karşı kendince de yaptığı durumları, olayları çok fazla ölçüp tartıp biçtiğini, bu nedenle bu kişi e, çok fazla bu nedenle yoruldum. Evet, kendim ayağa kalkabilmek için ben diyor kimseden destek almadan e, yalnız bunu yapmalıyım. Yalnız ayağa kalkmalıyım ki bu tamamen yanmışlığımı, her şeyin beni hasta ettiğini, bunları atlatabilmek için ben diyor yalnız büyümem, yalnız e, düşüncesel olarak ölçüp tartma, tat, tartmam lazım diyen partneriniz. Çünkü bu kişi şimdi anın enerjisinde aşkta mutluluk istediğini, bu geçmişte yaşadıklarını artık bir kenara bırakma eylemi içinde. Çünkü bu kişi aşkta mutluluk istiyor. Seni seviyorum ben diyor size.
Evet, nokta diyor. Yani bu insan noktayı koymuş, seni sevdiğinin farkına vardığından dolayı ve her zaman öyle olacak. Seni her zaman seveceğim. Bunu ikimiz de aslında sen de bunu biliyorsun. Birlikte olduğumuz zaman bu benim için saf bir mutluluk. Sen benim rüya kadınımsın, rüya adamımsın ve seninle olmak istiyorum artık. Bunun, bunun için her şeyi yapacağıma lütfen bana güven. Biz bir takımız. Biz bu yolda tek seninle ilerleyebileceğimin farkına vardığımı ve tüm engelleri kaldıracağım. Söz veriyorum sana diyen ve bu aşkta mutluluk isteyen bu partner, beni affet lütfen. Çok üzgünüm. Bana baktığında sana vermeye hazır olduğumdan daha fazlasını görüyorsun. Bunu biliyorum ve ben de vereceğimi, daha fazlasını vereceğimin bilinci ve inancı içindeyim. Ama e, benimle ben diyor sabit bir ilişki mümkün olmadığını, e, evet bunu sen fark ettin ve biliyorsun. Ama artık sabit bir ilişki için, beni affetmen için bütün engelleri aşıp sana güven odaklı, güven vererekten yaptıklarımı artık e, yeminini sözünü vererekten beni affetmen için e, ne gerekiyorsa onu yapmam gerektiğinin bilinci içindeyim diyor ve kendime bu konuda güveniyorum ve bana da senin desteğin ve yardımınla bu konuları da aşacağımın, aşacağımızın inancı içindeyim. Yeter ki sen beni affet. Bu aşkla mutluluğu kaybetmeyelim. Tekrardan bir araya gelelim. Biz çünkü bir takımız diyor. Sen benimle olduğun sürece e, bu ilişkinin bütün e, sorumluluğunu üstlenir ve engelleri aşarız. Bu aşk mutluluğunu lütfen benden esirgeme diyen bir üç temalı konumuz burada mevcut canlarım. Beni affet diyor. Sensiz ben yandım diyor. Tutuştum, geberdim diyor arkadaşlar bu insan. Şu an bunu böyle bir dursun. Şimdi geçelim. Bunun ruhsal bir durumuna bakalım. Anın enerjisinde bu insanın ruh durumu nasılmış? Hemen başlayalım canlarım. Başlangıç bakın. Yeni başlangıç istiyor. Bu kişi yeni başlangıca hazır olduğunu bize burada söylüyor. Zaten burada e, üzgün bir partneriniz vardı. Neden? Sizi sevdiğinin farkına vardı. Nokta diyordu artık. Evet, başlangıç zihnine girmiş bu partner E, ve ilahi yolundaki ilahi dönemeçlere güvendiği ve ilahiye şu anki yollarına çıkardığı e, mesajlara güvendiğini bize bu insan ruhsal anlamda söylerken bu kişi bağımsız bir şekilde yapmak istediklerini yapma eylemi ve huzurlu bunu yapacak, huzur, huzur içinde bunu yapma eylemi içinde olmasıyla beraber evet Allah'tan gel, Allah'tan, sistemden, ilahiden gelen bütün e, işaretlere dikkat aldığını, dikkat ettiği bir süreçten geçen partneriniz artık o başlangıç zihnine girmiş bir kişi burada mevcut ruhsal anlamda dedi bize. Bir de bu kartımıza sormak istiyorum. Evet, ilahi zamanlamayı kabul eden. İlah, bu başlangıç için bu kişi ilahi zamanlamayı kabul ediyor. Gerçek hayat, artık o gerçek hayat rüyalarda olduğunu, o zamanının dilimine vardığını hatırlayan bu kişi siz tarafınızdan reddedilme korkusunu yaşadığından dolayı evet biraz e, geri durmuş olabilir. Sırf hayal kırıklığına uğrarım düşüncesi ruh hali olarak e, bu nedenle geri durduğunu bize söylüyor ve umutlarının hala bitmediğini, sizden gelecek evet bir adım da olduğunu ve bunun hala umudunu yaşadığını, umudunun bitmediğini açık ve net söylüyor. Ne kadar siz onu reddedersiniz, e, tedirginliği de yaşasa bu kişi aslında e, o hayal ettiği ne varsa aranızda o hayalleri gerçekleştirmek ve bunun yolunda ilerlemek için umutlarını hala, umudu hala olduğunu ve umutlarından kesinlikle kopmadığını, evet hayat bana ayna tutuyor, benim yaptıklarımı şu an sen bana yapıyorsun, bu nedenle yandım, tamamen yandım düşüncesi ve ruhsal olarak da içindeyim diyen bir partner var mı? Evet var. Ama ilahi zamanlamayı bekleyen, ilahi zamanlamaya güvenen bu ruhsal anlamda bu kişi hayal ettiği her şeyi hayata geçirmek için artık e, bir harekete geçme eylemi içinde olduğunu bize söylüyor. Bu hayalleri sizli olan var, sizsiz olan da var, kendince de var hayalleri. Bunları artık hayata geçirmek istediğini için hayal, hayal e, harekete geçeceğini evet şu an bize söylüyor bu kişi.
Şimdi geçelim bakalım bu insan nasıl? Anın enerjisinde aklındaki kişi nasıl diyelim. Şu an nasılsın sen? Şu an bakın bugün arkadaşlar e, Akrep Akrep burcumuzda bir çiçek yeni dolunayı var. Yani çiçek dolunayı var. Bu insan bu dolunay evresinde çok fazla enerjisi etkilenecek. Evet, bazı hayal kırıklıkları yaşayabilir. Bu nedenle melankolik bir tavır size karşı sezgile, sergileyebilir. Bu insanın sezgileri de güçleniyor olabilir. Melankolik bir halde olan partneriniz, ee, siz eğer bu kişiyle artık eskisi gibi konuşmuyor, eskisi gibi görüşmüyor iseniz bunun üzüntüsünü yaşadığını, bunun kırgınlığını yaşadığını, siz her ne olursa olsun bu insanla her daim, her yazdığında cevap ver, verişiniz, bu insan e, şu an o cevabı sizden almadığı için, karşılığı alamadığı için üzüntüsü mevcut olduğunu e, nasıl dediğimde üzüntülüyüm ve kederliyim. Evet, bulunduğu yerden taşınmayı planlayan ya da yaşadığı bir olay, bir durumdan özgürleşen, yeni bir düzen kurmaya çalışan ve bağımlı, bağlılık hissettiği o yer neresiyse şu anki an, şu anki yerinde bulunduğu yer e, bağlı kaldığını hissediyorsa, gereksiz takıntı, saplantı içinde bir partneriniz varsa bu insan evet artık sağ, o sabit fikirliliklerden e, kurtuluyor, özgürleşiyor olabilir. Yaşamında olan değişime artık uyum sağlamak istediğini, yeni bir yöne hareket etme zamanı gelmiş olan partneriniz düşüncesel olarak hayallerini tekrar tekrar gözden geçirdiğini evet burada söylerken artık e, bu kişi o melankolik tavırları çıkıyor olması, sezgileri güçleniyor ve sezgilerine de güvendiği bir dönemden geçerken evet bu kişi hayallerinin peşine e, koşmuş. Hayallerinin peşinden koşan, umutsuzlaştığı bir durumu var. Bu durumlardan kurtulduğu anda hayallerinin gerçek olacağını, artı yapmak istedikleri karşısında ne kadar zorluk da olsa, ne kadar olumsuz gelişmeler de olsa pes etmeyen partneriniz, evet bu kişinin çıkmazda olduğunu düşünen, kendince şu anki hayatında nasılsın dediğimde ben çıkmazın dibinin de dibindeyim. Attığım her adımdan olumsuz sonuçlar alıyorum sen tarafından. Tüm çabalarım belki Kendince çaba eden partneriniz size göre çabası zayıftır, azdır ama bu insan kendince çok fazla çaba gösterdiğini ve çabalarının boşa gittiği günlerden geçtiğini burada itiraf ederken olayları bu insan kafasında çok fazla kurmuş. Bu da bu insanın psikolojisini çok fazla alaşağı etmiş, etkilemiş, kendini olaylara çok kaptırmış olan partneriniz dengesiz tavırlarından dolayı bu insan çıkmaz ee, ve adım her attığı adımlar olumsuz olduğundan dolayı dengeleri değiştirmek istediğini ve dengeler değişiyor. Sistemsel olarak bunun hayatında dengeler değişiyor. Artık hayatını düzene sokması gerektiğini bilen ve bu güvendiği yolda ilerlemesi gereken partneriniz adaletsizliğin evet yaptığını ve ada, ilahi adaletin benim hayatımda şu anki tecelli ettiğini, artık geride kalan, ben diyor geride bırakmam gerekenleri bırakıyorum ve geride kalanlarda hiçbir şekilde gözüm kalmadı, gözüm yok artık, ilerlemekten başka benim yolum yok diyen bir partneriniz var. Çünkü bu insan yaşadığınız olayları ya da kendi hayatındaki o bulunduğu yerde yaşadığı olayları çok fazla kafasında kurduğu için bu da bu insanın psikolojisini aşırı derecede bozmuş. Ama şu an iyileşiyor. Bakın kalpsel olarak iyileşme yoluna girmiş. Çünkü aşkta mutluluk isteyen partneriniz Osho'muz dedi ki bu insan artık iyileşme yoluna girdi mi? Evet, girmiş gözüküyor. Ee, çevresel faktörlerden de kurtulmuş. Kendi kalbini dinledikçe iyileşen partneriniz evet çok tembel e, davrandığı için zaten bu çıkmazlardan bir türlü kurtulamamış. Attığı her adımdan olumsuz sonuçlar almış. Çünkü çok tembel, uyuşuk, e, kendi keyfine, zevkine düşkün bu partneriniz e, o dışarıdaki o güzellikleri tembelliğinden kaynaklı o dışarıdaki güzelliği görememiş. Kendi kendinin hapsini yaratmış, kendi e, bil, kendi düşüncesel olarak o karanlık dünyasında, o zindanında e, kaldığını ama bu bir dostundan destek alarak, bir yardım alaraktan bu bulunduğu zindandan kurtulmak istiyor düşüncesel olarak da. Çünkü değişim dönüşüm içinde bu geride bırakacak olan, bırakması gerekenleri bıraktıkça bu insan değişimini, dönüşümünü yaşıyor. Ve bunun farkına vardıkça mutlu olan partner burada mevcut. Bir de bu kartımıza sormak istiyorum. Şu an aklındaki kişi nasıl diyoruz?
Büyük bir değişim dönüşüm olasılığı var. Ruhsal anlamda iyileştikçe bu insan değişim dönüşümü yaşadığını görüyor. Bakın, çok fazla pişmanlığı var. Depresyona girmiş, yaptığı size karşı hareket sonucunda size karşı da bir utanç duyuyor. Çok düşünceli. Çünkü bu insan size çok fazla argolu sözler sarf etmiş. E belki fiziksel, belki fizyolojik, psikolojik şiddet uyguladığını ve bu insan kendince öfke kontrolsüzlüğü yaşadığından dolayı şu an pişman. Şu an depresyonda olan, yaptığı size bu argolu sözler, fiziksel, psikolojik şiddetten dolayı yaptığı bu hareketlerden sonucu size karşı utanç duyan ve kendini, kendi kendine öfkelenen partneriniz, e, evet bu süreçler kadersel olduğunu e, ve bu kadersel süreçten geçerken bu insan sezgilerine güveniyor artık. Sezgileri bu insanı en iyi şekilde yönlendireceğinin bilincini yaşarken evet büyü ve blokaj. Bakar mısınız? Ve bu insan kadersel bir süreçten geçerken halsizlik, tembellik, etrafındaki bir kişi bu insana negatif enerji yaydığı için bu e, negatif enerji yüklü olan insan ailesinden biri olabilir. Anne faktörü olabilir, teyze, hala, böyle yetişkin bir dişil enerji, kadın diyebilirim. Bu insana kötü negatif enerjiler, büyü, blokaj gibi e, durumları evet e, olabilir. Tövbe tövbe haşa diyoruz. Muska gibi, e, büyü gibi e, partnerinize bir şeyler yapıldığını ve enerjisini düşürdüğünü, bu nedenle size karşı argolu sözler, fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü yaşanmış ve bunu kadersel olarak yaşamış olduğunuzu açık ve net söylüyor. Ailesinden bir kadın bu insanın enerjisini değiştirdiğini ve kendilerine çektiğini açık ve net söylüyor. Ve bu insan aslında bu blokaj büyüden kurtuldukça, belki sizler çok fazla okuyor olabilirsiniz, dualar yapıyor olabilirsiniz. Bu büyü blokajı en büyük e, kurtulma, kurtulma sebebiniz duadır. E, dualarınız e, ayetlerdir. Okuyun, bol bol okuyun arkadaşlar. Belki sizin okumanız, sizin duanızla bu insan bu büyü blokajdan kurtulmuş ve aşkı, değişim dönüşüm yaşarken bu aşkın nedenli büyük olduğunu e, anlayan bir partner var. Aşkla başlayan bu ilişki e, olan, size aşkla başlamış, şanslı bir zaman istiyor tekrar. Yonca da var, kalp ve ilahinin yardımı da var arkadaşlar burada. Şanslı bir döneme girecek bu ilişki tekrar. Tekrar bu aşkı başlayabilme ihtimalinizin yüksek. Bu kişi size aşık olduğunu biliyor ve sizin de ona aşık olduğunuzu bilen bu kişi, bu kişi sizi, siz ne kadar fazla bu insanı düşünüyorsanız o kişi de sizi o denli düşünüyor ve seni de çok seven bir partner var. Bakın ilahinin desteği, size aşık ve kalbi olan yonca, şanslı bir döneme tekrar girilecek bir partneriniz, girmek isteyen bir partneriniz burada mevcut. Sizin dualarınız, sizin e, okumalarınızla bu büyük blokajlar kalkmış. Bu insan kalktıkça da aşkının derinliklerindeki hissettiği o zihinsel ve sezgilerine güvenerekten bu aşkı başlatmak için tekrar eyleme, harekete geçmeyi planlayan bu partneriniz, evet şu an nasılsın dediğimde çok fazla pişmanlık duyuyorum, depresyon içindeyim, sana yaptığım bir hareket sonucunda kendi kendime utanç duyan bir ben varım diyen partneriniz burada mevcut canlar. Şimdi seni nasıl düşünüyor? Bu kişi şu an seni nasıl düşünüyor? Nasıl bir düşünceye sahip size karşı diyelim bakalım. Bakın bir buluşma isteği var. Bu insan sizinle düşüncesel olarak bir araya gelmek istiyor, seninle buluşmak istiyor. Karşılıklı çok fazla seninle görüşme arzusu içinde olan bir partner burada mevcut mu? Mevcut. Çünkü bu argolu sözler, fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü yaşayan partner, partneriniz tembelliğe vurmuş, kolaya kaçmış, basiretsiz ve maskanesiz hallerinden dolayı aslında bu psikolojik e, sorunlar karşınıza çıkmış. Bu nedenle siz uzaklaşmışsınız. Emeklerinizi geride bırakmışsınız. Uzaklaşma isteğiniz olmuş. Her şeyden kaçmışsınız. Bu insandan kaçmak istemişsiniz. Çünkü sizi bunaltmış. E, bunalttığı için artık mesafe koymaktan hiç geri durmamış. Siz olduğunuz için ama sizinle iletişim geçmeye çalıştığını, sizi stokladığını söylerken kendi de tükenmişlik sendromu yaşıyor. Bu kadın, her kimse bu ailesinden biri, çok yakınından biri, orada bu insan partnerinizi tüketmişlik yaşatıyor arkadaşlar. Tükenmiş. Bu kadının etkisinde kalan partneriniz, çünkü orada büyü ve blokaj var. Pes etme, dibe çöktüğünü hissediyor, yorgun bir ruh hali var. Bitkin, yılgın hisseden, sömürülen bir partneriniz olduğu için bu aşkı doya doya yaşamamışsınız.
Çünkü bu kadın, bu durum, bu olay aklınızdaki kişinin zihin karması, karmaşasına yol açıyor. Düşünmekten kendini alamayan, çok fazla düşünen, karışık düşüncelere sahip olduğu için bu partner tembelliğe vurmuş, basiretsiz ve maskanetsiz kalmış ve bu nedenle kolaya kaçtım diyen bu kişi ama seninle de buluşmak istiyorum. Ee, bir araya gelmek istiyorum. Karşılıklı görüşme arzusu bende çok fazla şu an arttı vaz, artmış vaziyette diyen bir kişi mevcut. Evet, artık e, artık işe koyulma zamanı. Tekrar bu fırsatın çıkacağını biliyor ve mutluluk verici bir haberle sizin karşınızda olma yetisi olacak olan akılsız bir seçim yaptığından dolayı sizi daha mutlu edeceği, yani akılsız bir seçim yapmış. Bunu daha mutlu edecek, daha iyi bir yol olduğunu düşünerekten ilerlediğinden kaynaklı size karşı dürüst olmamış ve amaçları şüpheli insanlara hep kendine doğru bu amaçları ve şüpheli insanlara çekilmiş. Üç tane bir arkadaş var. Bunu belki kumarda, kumara yönlendirdiler. Kumarda çok fazla finansal durumunu kaybetti, maddiyatını kaybetti. Size bu şekilde dürüst olmadı. Akılsızca ilerledi. Bu nedenle siz zaten uzaklaşmayı tercih ettiğinizin bilincini yaşayan partneriniz, dileğim sensin. Dileklerim gerçek olacak. Maddiyatımı düzeltiyorum ve bu arkadaşlarımdan uzaklaşan ben dileklerim gerçek olduğunu ve hayal dünyasından çıkıp hayallerimi gerçekleştirmek için evet güzel ve mucizeli bir zamana girdiğimi biliyorum. Ben her şeyin iyi olacağına dair ben diyor Allah'a, evrene duyduğum bir güven içindeyim diyen partneriniz olumsuzluğa bu yaşadığı aile içindeki o sorundan olumsuzluğa odaklandıkça işleri beklenmedik gibi sonuç alamamış. Kendini ve bu kişi kendini bir türlü affedememiş. Size yaptıklarından dolayı bu hayallerinizi gerçekleştiremedikçe bu kişi kendini affedemediğini, olan her şeyin bir nedeni olduğunu, e, bilincini yaşadığını söyleyen partner değişim dönüşüm, üçüncü değişim dönüşüm kartı. Yani yıkılan kuleyle evet ani ve hiç beklenmedik bir yıkım yaşamış. Bu nedenle o ani kendi içinde de olabilir. Bu ailedeki bir yıkım olabilir. Sizinle ani yıkılan bu ilişkinin değişip dönüşmesi için bu olması gerekliymiş. Değişiklikler yapan partneriniz şu an önemli bir deneyim kazanmış. Güçlü ve genellikle beklenmedik bir aydınlanma yaşayan bu insan artık ertelemeleri sonlandırmak istiyor.
Neyi ertelediyse bunları ertelemeyeceğini, artık bunları son, son bulduğunu, eski inanç sistemlerini bıraktığını, ne kadar eskilerde e, eskileri varsa, o inandıkları, bildikleri varsa bu sistemi bıraktığı bir süre içinde, zaman içinde olduğunu söylüyor. Şu an seni nasıl düşünüyor? Şu an hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Evet, yanlış seçim yaptım, akılsız bir seçim yaptım. Bu nedenle ay yollarımız ayrıldı. Ee, hiç beklemediğimiz anda bir yıkım yaşadık ve bu yıkım ilahiden, Allah'tan gelen bir e, sonuçtu. Değişim dönüşüm için biz bunu yaşamak zorunda olduğumuzu şimdi şimdi anladığımı ve ben diyor güçlü ve genellikle beklenmedik bir aydınlanma yaşadığım için eski inançlarımdan kurtuluyorum diyen partneriniz burada mevcut. Bakın aranızda bir müzik, yani ortak bir müziğiniz varsa bu insan müziği çok seven bir partner olabilir. Ee, seni nasıl düşünüyor dedikçe de bu insan o ortak müziğinizi dinledikçe seni çok hayal ediyor, düşlüyor, düşlüyor seni, duygusal anlamda daha çok ayyukaya çıkmış. Müzik onu size yaklaştırıyor. Bazı şarkılar ona aranızdaki bağın ne kadar özel olduğunu hatırlatıyor oluşunu söyleyen bu kişi adalet kartı. Siz, bu kişi sizin, yani bu kişi tem, temelleri daha sağlam bir şey sunmak adına doğru olanı yapmaya ve dengeyi sağlamaya çalışıyor olması söz konusu. İşini şansa bırakmış olan partneriniz evrenin müdahale edip sizin ikinizi bir araya getireceğini hala umuyor. Hala hayal, hayali bu yönde. Hayallerini gerçekleştirebilmek için işi şansa bırakmış ve evrenin size müdahale edip ikinizi bir araya getireceğini uman bir partneriniz var. Çünkü bu insan size yaptığı adaletsizliklerin ödediğini, size haksızlık yapmış, o e, akılsız seçimlerinin şu an bedelini ödediğini e, söyleyen bu kişi artık gücünü ortaya koyacak ve size karşı harekete geçecek. Bu defa kesinlikle ıskalamayacak. Ya tam ya devam e, diyecek olan bir kişi burada net ve keskin bir konuşma sağlamak istiyor. Çünkü gücünü ortaya koyacak. Size karşı harekete geçmiş olduğunu bize burada söylüyor. Ve harekete geçerken de bir jestle gelecek. Bir hediye alabilir, bağlantınızı, kendi aranızdaki o bağlantıyı güçlendirmeye yardımcı olacak.
Ona kendisini kanıtlama şansı verecek ve bir jest artık yapmayı düşünüyor. Size kendini kanıtlamak için bu insan düşüncesel olarak size bir jest yapmayı düşünüyor. Bağlantınızı güçlendirmek için bu insan evet bu hediyeyi almış ve karşınızda e, gücünü ortaya koyaraktan harekete geçtiği anda bu hediyeyi size sunacak bir partner burada mevcut. İşi şansa bıraktığını ve evrenin müdahale edip sizi tekrardan bir araya getireceğinin uman bir partner burada mevcut. Evet, bu üçüncü durumlar, olaylar ve şahıslar. Ne neyse bu üçüncü faktörler bundan dolayı uzaklaşmalar yaşadığınızı biliyor. Bu nedenle adalet işliyor zaten. Bu insan tekrar bu ilişkiyi partneriniz, sistem aslında destekliyor. Adalet şu an bakın partneriniz destekleyen sistem Allah hem bu ilişkiyi yönlendiriyor, adım atması için, harekete geçmesi için hem de size yaptığı haksızlığın bedelini ödüyor ve aklını kullanacak bir partneriniz var burada. Akıllıca e, ilerleyeceğini e, ve ve bu kişi size şunu da söyleyebilir. Aile kurmak adına evet suistimal ettiyse sizi çok fazlasıyla <coughs> artık bu suistimalleri bitirip sizinle aile kurmak adına bir e, harekete geçeceğini söyleyen bu kişi evet korku tem, korkusu var. Tembel davranışlarından dolayı zaten e, bir türlü adım atamadığını ama bu korkuları, bu tembel davranışları bitirecek bir jestle gelecek olan partneriniz açısından artık yani empati kuran partneriniz sizin nedenle e, haklı olduğunuzu farkına vararaktan sizinle bir konuşma, sizinle bir görüşme ve harekete geçecek partneriniz burada mevcut. Aklını kullanaraktan bunu yapacak. Artık olanı olduğu gibi size yansıtmak istediğini, e, üzgün olduğunu, üzgün oldukça da zayıf düştüğünü size burada açıkça konuşmak da istediğini, evet anlatmak istedikleri var. Size yaptığı haksızlıkları size itiraf etmek isteği var. Dediğim gibi bir jestle gelerek gönlünüzü almak isteği var bu insanda size karşı. Umarım faydalı, güzel, olumlu bir açılım sizler için olmuştur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.